Hepinize selamlar dostlar, ben Anıl. Bugün Football Manager 2024'te Jose Mourinho'yu Fenerbahçe'nin başına getirdik ve bakalım bir sezon boyunca Jose Mourinho neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Bir Galatasaraylı olarak öncelikle Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelmesini yürekten kutluyorum. Büyük bir iş, büyük bir teknik direktör. Mutlaka ligimize renk katacaktır. Şimdiden önümüzdeki sezon Fenerbahçe'ye başarılar dilerim. Hemen hızlı bir şekilde FM24'te Jose Mourinho'yu Fenerbahçe'ye getirdiğimizde bakalım neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Evet dostlar, tarihleri 19 Mayıs 2024'de aldık kariyerde ve Jose Mourinho'lu Fenerbahçe neler yapmış bakıyoruz. Fenerbahçe'ye baktığımızda Süper Lig'i 3. sırada bitirdiğini görüyoruz. Hemen Süper Lig'e bakalım böyle. Şampiyonluğu Beşiktaş almış. Artı 33 gol avarajıyla. İkinci Galatasaray olmuş ve Fenerbahçe ligi 3. bitirmiş. Yani Beşiktaş'ın başındaki Fernando Santos, bu arada 24.3.0 veri tabanıyla bu kariyeri ilerlettik. Fernando Santos yöntemiyle Beşiktaş şampiyon olmuş. Galatasaray Okan Buruk yönteminde ikinci olmuş ve Fenerbahçe Jose Mourinho ile 3. sırayı tamamlamış. Peki Fenerbahçe ne yapmış bu sezon? Bakalım böyle. Maçlarda şöyle bakıyoruz abi, ilk gözüme çarpan Galatasaray Süper Kupa'da kaybetmişler. Hemen o maçı da bakalım. Barış Alper Yılmaz 28. dakikada attığı golle Galatasaray'ı Süper Kupa'yı getirmiş. Peki Fenerbahçe genel olarak ne yapmış? Hemen onlara bakalım. Lig Kupa, aks kadro diyelim. Ha şöyle. Ligi 3. sırada bitirdiğini görmüştük Fenerbahçe'nin. UEFA Konferans Ligi'nde yarı finalde Beşiktaş'a elenmiş. Yani Beşiktaş inanılmaz bir sezon geçirmiş. O nasıl olmuş bilmiyorum ama UEFA Konferans Ligi'nde Aston Villa Beşiktaş finali oynanacakmış. Daha bunu oynayamamışız yani bu kariyeri ilerletmemişiz. Ne olmuş bilmiyorum yani. Bunu da ilerletir. Videonun sonunda bakarım yani. Yani Beşiktaş finale kadar gelmiş ve Fenerbahçe ile eşleşmişler ve Fenerbahçe'yi Beşiktaş yarı finalde elemiş. Süper Kupayı zaten az önce bahsetmiştim. 30 Aralık'ta oynanıyor kariyerde ve ikinci olarak bitirmiş. Zira Türkiye Kupası'nda da finalde Galatasaray Fenerbahçe finali varmış. Bunlara da bakmamışız. Bunun tarihi ne zamanmış? Hemen bakalım tarihine. Bakalım şöyle. 25 Mayıs Cumartesi gösteriyor. Finalini, Galatasaray Fenerbahçe finalini. Hemen bu tarihlere bakalım ve ilerletelim. Onlara da bakalım. Evet, tarihlerimizi 30 Mayıs 2024'de aldık bu kariyerde. Bakalım Fenerbahçe için neler dönmüş ama öncelikle Konferans Ligi finaline bakalım. Aston Villa 2, Beşiktaş 1. Yani Aston Villa Beşiktaş'ı ilk yarı 1-1 biten maçında 80. dakikada Omar Kelime'nin attığı gol ile 2-1 kupaya uzanmış. Ziraat Türkiye Kupası'nda ne olmuş? Bakalım, Galatasaray Fenerbahçe finali olmuş ve bu maç 2-2 bitmiş normal süresi. Penaltılarda 3-0 üstünlük sağlamış. Penaltı atışlarında Fenerbahçe Galatasaray'a karşı penaltı atışlarında Serdar Dursun, Szymański ve Djiku'nun attığı gollerle kupaya uzanmış. Bonucci de penaltı kaçırmış ama Galatasaray'da Mauro Icardi, Oliveira ve Zaha penaltıları kaçırmış. Fenerbahçe 4. penaltıda mutlu sona ulaşmış. Peki Fenerbahçe genel olarak Ne yapmış bu sezon Jose Mourinho ile üçlü bir stoper anlayışıyla genelde ilerlemiş. Tabii maç maç bunu değerlendirmek gerekiyor. Şu an çok önemli değil. Peki oyuncular ne yapmış peki bu senaryoda? Ligi 3. bitiren Fenerbahçe'nin istatistiklerine bakarsak Edin Dzeko resmi maçlarda 29 gol atmış. Süper Lig'de 21 gole ulaşmış. 3 asistlik bir katkı vermiş. Konferans Ligi'nde 6 gol 1 asistlik katkı vermiş. Ziraat Türkiye Kupası'nda 2 gol atmış. Edin Dzeko Fenerbahçe'ye katkı vermiş. Bir diğer skor olarak katkı veren isim Dušan Tadic. Dzeko ile aslında aynı gol sayıda, yani skor sayısında katkı vermiş ama Dušan Tadic toplam resmi maçlarda 23 gol ve 10 asist yapmış. Bunların Süper Lig'de, Trendyol Süper Ligi'nde 28 maçta bunun 4 tanesini sonradan oyuna girdi. Maçlarda 14 gol atıp 6 gol asistlik bir katkı vermiş. UEFA Konferans Ligi'nde de 7 gol 3 asistlik bir katkı vermiş Dušan Tadic. Bakalım başka katkı verenlerde Serdar Dursun'u görüyorum çok ilginç bir şekilde. Trendyol Süper Lig'de 8 gol atmış. Konferans Ligi'nde 7 gol atmış Serdar Dursun. Bakıyorum şöyle, Michy Batshuayi de ligde 5 gol atmış. Konferans Ligi'nde 3 gol atmış. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'sinde Szymański'de bakıyorum. Bu da toplamda 9 gol 9 asistlik bir katkı vermiş. Bütün sezonda Süper Lig'de 6 gol ve 4 asistlik bir performans sergilemiş Szymański. Gelelim başka. En iyi ortalama puan sahip Edin Dzeko, Ferdi Kadıoğlu, Dušan Tadic, İrfan Can Eğribayat. Bunu 9 maçta yapmış. Livakovic, Becao, Fred, Djiku, Emin Ortakaya ama bu kiralık bu arada. Cengiz Ünder'i kiralık vermişler. Bunu nereye? Everton'a kiralık vermiş Fenerbahçe. Cengiz Ünder'i. Oşa King ve Serdar Dursun şeklinde ilerliyor Fenerbahçe. Şöyle bakalım transferlerde ne yapmışlar. Fenerbahçe'nin transferlerine bakalım bu sezon ne yapmışlar. Atakan Akkaynak Çorum FK'dan gelmiş 9000 bedele. Başka oyuncu da gözükmüyor. Bir Fatih Aksoy almışlar bir de Alanyaspor'dan 850 bin euroya, bonuslarla 1.1 milyon euroya çıkacak şekilde. Onun haricinde giden oyunculara bakarsak da Doğukan Demir Sivasspor'a gitmiş. Cengiz Ünder kiralık bir şekilde Everton'a gitmiş. Ryan Kent Nottingham Forest'e kiralık gitmiş. Bunu görebiliyoruz. Başka da seçenek görmüyorum. Evet, fikstür olarak genel olarak ne yapmış Fenerbahçe? Onlara da bakalım. Kalmar'ı eliyor. Fenerbahçe Keskementi eliyor. Kups'u eliyor ve Konferans Ligi'ne adını yazdırıyor. Fenerbahçe lige Samsunspor galibiyetiyle başlıyor. Beşiktaş yenilgisiyle götürüyorlar ligi ve bu maçı kazansalar evinde şampiyon olacakmış Fenerbahçe. Alanyaspor galibiyeti, Adana Demir mağlubiyeti ve Kasımpaşa beraberliği var. Yani bu ilk haftalarda gerçekten çok puan kaybetmiş Fenerbahçe. İstanbulspor, Rize, Sivas galibiyetleri, Pendik galibiyeti derken Konferans Ligi'nde bir mağlubiyet alıyorlar.
ZT karşısında, bu takımın ismini okuyamadım. Altay beraberliği almışlar. Çukariçki takımını yenmişler. Karagümrük'ü yeniyorlar. Çukariçki'yle sonra berabere kalıyorlar. Başakşehir Galatasaray galibiyeti, evinde bir derbi galibiyeti alıyor. Fenerbahçe ilk yarıda Edin Dzeko ve Dušan Tadic'in attığı gollerle maçı kazanıyor Fenerbahçe. Konyaspor galibiyeti var. Antalya galibiyeti var. Evinde Trabzonspor'a yeniliyor Fenerbahçe. Beşiktaş'a yenildikten sonra Fenerbahçe yeniliyor Trabzonspor'a. Galatasaray galibiyeti bir de deplasmanda almışlar bu arada. Onu da dipnot verelim. Sonrasında bakalım öyle fikstürlere. Tabii ben yanlış bakmışım bu arada. Trabzonspor beraberliği varmış deplasmanda. Evinde daha sonra yeniyor. Beşiktaş'la konferans liginde ilk maç berabere deplasman, ikinci maç 0-0 ve puan penaltılarda eleniyor. Galatasaray galibiyeti bu arada deplasmanda Süper Kupa. Peki evine ne yapmış Galatasaray'a karşı Fenerbahçe? Onu da bir kontrol edelim şöyle. Sürekli aynı sayfaya geliyorum bu arada. Bakalım be. Galatasaray evet evinde yeniyor. Deplasmanda da yeniyor. Evet. Galatasaray karşı iki maçta da güzel sonuç elde ediyor Jose Mourinho'lu Fenerbahçe. Evet. Genel olarak söyleyeceklerim benim bu kadardı. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Fenerbahçe çok ilginç bir şekilde Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'de işte ligi 3. olarak bitiriyor. Bu şekilde Jose Mourinho Fenerbahçe'de Football Manager 2024'te neler yapıyor bunu görmüş olduk beraber. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.